Arkadaşlar, ben Always Minecraft Enes. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve Dragon Volley'e ilk giren biz olduk. Yani Cuma'dan geldim, bir el denedim. El çıkmadı. Bildiğimiz el çıkmadı yani. Orion diye bir map var. İlk girişim değil. Bir kere girdim. Ama telefondan girdim. O da hemen attı. Map'i yani tanımıyorum. Of, adama resmen havuç veriyoruz ya. Şunları toplayalım da yemek çıksın. Bir tane patates kaçarken belki alırım. Şuraya I am recording yazalım. Yani video çekiyorum manasına diyelim. Belki adamlar o zaman "Can I please with your team?" der. Yani İngilizcem biraz yani yaşıma göre iyi ama aşırı da iyi diyemem. I'm recording. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, cool. Tix yazalım şuraya. Tix. Şu chest'e koşmayı düşünüyorum, şu taraftaki yani. Bu taraflarda olmazsa iyi. İyi iyi. Yani bu taraftaki chest'ten birinden fix yer alansam. Hadi hemen çıkıp girmem lazım. Bak, team. 3, 2, 1 and go. Iron set, iron set. Kaç Enes kaç. Enes kaç, Enes kaç.
Aa, Iron setim bana da alacaklar gelip gelip zırhım yüzünden. Ben niye mallık ettim de hemen onları giyindim. Başka item var mı? Yok. Hı. Şurada chest var mı burada bir yerde? Bakıyorum. Bakıyorum. I am longer invincible. Iron set oldum. Sayılır yani. İyi ya, güzel set çıktı da. Za kim vuruyor bana? Lan kime vuruyorsun sen? Oğlum. Sen bilirsin kanka. Ne vuruyorsun lan? Eşek herif. Aa, bir de bu ara. Armor için sağ ol neredeyse. Iron set oldum. Za. Da Iron pantolonum olsa nader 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 makbule geçecek. Geçecek. Kaçacak. Iron pantolon lazım bana. Bir tane de taş kılıç olsa mukammal mukammal olacak ama yani kesin diyorum, o kesin, o fix yani kesin. Mukammal mukammal olacak da. Depolarda tırmanırken jest arıyorduk. Sesim çok güzel. Kabullenin. Çok hem de çok güzel bir sesim var. Çok güzel bir sesim var. Ne kadar, ne kadar güzel bir sesim var. Böyle ses kimsede bulunmaz. Bulunmaz. Ya ne yapıyoruz ya? İnşallah el çıkar. Bir kılıç mılıç bulsak. Makbule geçecek de. Makbule. Müjdemi istiyorum. Kılıç bulamıyorum. Batist alak bari biz de şuradan. Yaparız. Ama aha jest. Jest. Ne yok. Bakalım ama biz yine de buna buna buna. Ya Flappy Bird ya.
Of ya. Ha, siz bir de Flappy Bird'ın anlamını bilmiyorsunuz değil mi? Değil mi? Yani şimdi Halil söyletmez birçoğunuz biliyordur. Bilmeyeniniz de vardır, emin değilim de. Hı şeyi var ama ben küfretmediğim için hı demiyorum da Flappy Bird diyorum. Yani hani onun oyununu yapmışlar ya, Flappy Bird gibi oyunu. Hı Bird yapmışlar ya. Ben de işte ona Flappy Bird diyorum. Hı diyeceğime Flappy Bird. Ya boş verin ya. Uğraşmayın boşuna. Team yazak. Belki birileri team olur. Of. Sandık bulsak sandıkların yenilenmesinden faydalanacağız da. Kulübe nerede? O da iron. O iron set olmuş bile. Burada herkes serbest böyle. Oha lan. Mıshari mi? Nerede şu mıshari? Dimak. Dimak. El çıkacak galiba. Of. Of. Come on. Diyor. Bu Sabri'ye dalsam mı dalmasam mı? Ben en iyisi kaçıyorum.
Yani benim daha yararlanabileceğim bu chestlerden bir şey kalmadı. Ne yapabilirim ki başka? Diamond kılıç desen. 2 adet diamond bulacaksın. Sonra efendim stick bulacaksın. Şunu alalım bari işimize. İyi, güzel armor var. Yani armor fena değil. Daha iyi. Bunun yarısı niye gitti? Öf. Zıkkım koku. Deathmatch başladığında ya video çıktı ya, bana yeter o. İkinci denemede video çıktı, güzel. Çok güzel. Of. O kim ya? Bak bana büyük engel olur bu. Gerizekalı. Ana! Two players mı? Of. Gel. Gel. Geldi. Günü gör. Gününü gör. Gününü görmek istiyor musun? Ana armor'u ezikmiş lan bunun. Ben bunu sağlam. Gel. Gel de gününü gör. Gel de gününü gör. Gel. El çıkacak, el çıkacak, el çıkacak. Ha gayret Enes. El çıktı. El çıktı. Oh yeah dance. Oh yeah dance. Steve'e merhaba diye. Arkadaşlar zil çaldı. Ben kesiyorum videoyu.